Bunlar. Bu çiçeklerine bak ya.
Bir de şöyle
Siz şöyle bak, sizin duruş şekliniz şu.
Evet, oturamıyorum.
Bak şuradan şu. Kamerayı tutmak için şuna dökün abi. Tamam, çiçeğin üzerine şu an dökün, şeye dökün abi. Dökün hava. Başka çekilmek isterseniz bak şuraya oturuyorsunuz. Hatta
Ee, Ilgın'dan geliyoruz. Arkadaşlarımla birlikte buraya geldik. Ee, Beyşehir Nilüfer Bahçesi'ndeyiz. Türkiye'nin en büyük Nilüfer Bahçesiymiş. Biz de öyle duyduk, geldik görmeye. Ama çok güzel. Siz de çıkın çıkın gelin. <laughs> İbrahim Bey yardımcı oldu bize burada. Bilgi verdi e, Nilüfer Bahçesi ile ilgili. E, çok güzel bir yer. E, görsel bir şölen.
Ee, sosyal medyadan gördük. Ee, böyle çok merak ederek geldik ve gerçekten de e, karşıladı yani. Daha da bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum.
Büyülendik diyebilir miyiz?
Aynen büyülendik. İlk defa böyle bir deneyim yaşıyorum. Ee, yani Nepal'e gitmeye gerek yok. Bir e, yüz met yüz kilometre yakında varken her şeyi deneyimlemek lazım.
hangi saatlerde ki fotoğraf çekim saatleri sabah sekiz, dokuz, on. Güneşin yatay oldu.
Şu an Nilüfer Limanı'ndayız. Çiftlik Mahallesi Nilüfer Limanı'ndayız. Nilüfer bahçemiz burada yaklaşık beş dakikalık tekne mesafesinde, yani yolculuk var. Burada şu an bu sene kırk gün falan oldu. Tekne turları düzenlemeye başladık. Gezi teknesi aldık geldik. E, kayıtlı kürekli. Bu şekilde işte bayramda dokuz gün pandemi oldu. Şey tatil oldu. Tatilde bayağı bir talep oldu. Buraya gelen misafirlerimize de elimizden geldiğince yardımcı olup bu güzel görselliği göstermeye çalışıyoruz. Gelin damat çekimlerimiz de oluyor. Düğün fotoğrafçıları gelin damatlar getiriyorlar burada. Burada güzel görseller var. İşte sazlık alanlarımız var, yeşillik alanlar, tekneler var. Buralarda işte gelin damat fotoğrafları, videoları çekiyorlar. Nilüfer bahçesinde çekiyorlar gelin damat fotoğrafları, videoları. Herkes mutlu ayrılıyor yani buradan. Hem fotoğrafçılar, hem gezginciler, hem ziyaretçilerimiz mutlu ayrılıyor. Türkiye'nin her tarafından ziyaretçilerimiz geliyor. Alanya'dan tutun, İstanbul'dan tutun. Hatta dış ülkelerden falan Alanya, Antalya tatile gelip de burayı görmek isteyen turistler de. Yavaş yavaş cazibe merkezi olmaya başlıyor. Amacımız da zaten burayı tanıtmak, burayı Beyşehir'e kazandırmak, Nilüfer bahçemizi. Hem burayı Beyşehir'imize kazandırıp İç Anadolu bölgesinde böyle bir güzelliğin olduğunu, Konya'mızda böyle bir güzelliğin olduğunu tanıtmak amacıyla başladık. Hem de turizm olarak da bir gelir kapısı olabilir diye düşündük yöremiz halkına. Milli Parklar Müdürlüğü yapıyor, Beyşehir Milli Parklar Şefliği yapıyor. Buraya Nilüfer bir seyir kulesi yapıyor. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine de ilgi alakaları çok üzerimizde yani Nilüfer Bahçesi'nin. Bu şekilde buraya gelip vatandaşlar Nilüferleri seyretme imkanına, kuş gözlemcileri, doğa meraklıları buraya gelip bu yükseklikten seyretme imkanını buluyorlar. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Emeğe geçenlere.
Konya'dan sadece bunun için geldik Beyşehir'e. E, valla herkes geliyordu, çok güzel görünüyordu. Biz de gelmek istedik. Gerçekten görülmeye değermiş, mükemmel bir yer. Yani Beyşehir'de böyle bir yer olması çok güzel.
Gezmeye gelmiştim. Arkadaşlarımdan duydum işte Nilüfer Bahçesi olduğunu. Geldik, gezdik, tekne turuna katıldık. Bayağı hoşumuza gitti. İlk başta sazlıkların arasından geçtik işte. Sağ olsun İbrahim Bey bize yardımcı oldu. Sonrasında Nilüfer Bahçesi'ne girdik. Nilüfer Bahçesi'nde işte mevsimleri varmış. Şu an tam zamanıymış. Biz de gelip gördük işte. Aynen ördekler de vardı bayağı orada. Nilüfer Bahçesi'nin içinde işte.
Kesin onu. El salla ona.
Kaç mı oldu öbürü?